Değerli arkadaşlar, Türk Devletleri Teşkilatı anlamlı bir teşkilat. Yani Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'ın oluşturduğu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Macaristan ve Türkmenistan'ın esasında gözlemci üye olarak görev yaptıkları ama diğerlerinin asli üye olarak e, sürdürdükleri bir anlamlı bir milli dayanışma ve siyasi ortaklaşma örgütü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu teşkilatta gözlemci olarak yer alması için Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğim. Mevlüt Çavuşoğlu başta olmak üzere eski Dışişleri Bakanı bu hükümetin çok büyük çabaları olmuştur. Yani kardeşlerimiz olarak gördüğümüz özellikle Azerbaycan dışındaki devletlerin bu konuda ciddi çekincelerin olduğunu baştan beri biliyoruz. Çünkü sonuç itibariyle küresel sistem milli dayanışmaların veyahut milli birlik havasının dışında kendine göre kuralları olan bir sistem. Avrupa Birliği'nin bir aktör olarak var olması ne yazık ki özellikle Orta Asya'daki kardeş cumhuriyetlerin Kıbrıs konusunda bence aşırı radikal diye adlandırabileceğim bir yapı sergilediklerine veya sergilemelerine neden olduğu ifade edilebilir. Niçin? E hiçbir şey yapmadan da Avrupa ile ilişki kurabilirler. Ama Avrupa'nın sürekli olarak bu yönde bir çabası olduğunu, Yunanistan'la Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa'yı bu yönde yönlendirdiğini bilerek Avrupa'nın jeopolitik, jeostratejik, doğal kaynaklar, enerji kaynakları açısından kendilerine çok ama çok ihtiyaç duyduklarını bile bile bu kadar hata yapmaları yanlıştır. Ben şimdi görüyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde Arap devletlerinin Arap Birliği'ne benzer gerginlikler yaşanmasını istemiyor. Doğru buluyorum. Biz Arap milleti değiliz. Arap milleti birbirini yemekten zaten emperyalizme hazır bir şekilde e, yem olmuş bir yapı arz ediyor. Ama sonuç itibariyle birbirimize de azami ölçekte saygı göstermemiz gerektiğini bilerek yaşamalıyız. Bir Avrupa Birliği üyesi olan Macaristan'ın Turan İşbirliği ve kavramı üzerinden bu teşkilata gözlemci yapılması doğrudur. Sonuç itibariyle Macarlar, yani Hunlar bizimle aynı ekolden, aynı milletten gelen Turan milletidirler. Fakat orada yapılan bir gayri resmi zirvede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin davet edilmemiş olması yaralayıcıdır. Yani Avrupa Birliği üyesi olan Macaristan kaynaklara göre öyle diyorlar. Zaten Avrupa Birliği ile birçok alanda tartışmalı durumda. Ee, Avrupa'da açık ve net olarak Putin'in adamı olarak tanınıyor biliyorsunuz. Ukrayna'ya karşı geliştirmiş olduğu bir e, şey var, e, tutum var. Bir de Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yüzünden Avrupa ile tartışan bir kimlik sergilemek istememiş. Ama burada da bir yanda da Türkiye var. İşte şimdi hiç hoş olmayan şeyler bunlar. Bir bildiri yayınlandı. Sen Ersin Tatar'ı davet etmemişsin. Daha doğrusu Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan olarak Güney Kıbrıs Rum yönetimine itimat mektubunu verirken aynı zamanda Kıbrıs Cumhuriyeti olarak tanıdığını ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin toprak bütünlüğüyle egemenliğinin bütünlüğüne saygı duyacağını söylemişken şimdi ortak bildiride diyorsun ki e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diğer gö- gözlemci üyeler Macaristan ve Türkmenistan'la birlikte Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır. Bildiride Türk dünyasının Kıbrıs Türklerinin özden gelen eşit haklarının güvence altına alınması konusunda dayanışma içinde olduğu belirtilmiş. Kıbrıs sorununun adadaki mevcut gerçekliklere dayalı olarak karşılıklı kabul edilebilir ve uygulanabilir bir çözüme ulaşması. Bu da yuvarlak laf. Ne demek karşılıklı kabul edilebilir? İki, bari burada deyin ki iki devletli çözüm istiyoruz. Dev, Türk devletleri. Ne olur yani neyinizi kısabilirler? Kazakistan'a soruyorum. Yani gerçeklilik Rumlara göre federasyon, Türklerin azınlık olması, gerçeklilik Türk devletine göre ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne göre iki devletli çözüm olması. Bari bunu ifade edin. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi on yedinci toplantısının bir iki Mayıs tarihlerinde Girne'de başarıyla gerçekleştirilmesi, bunun Avrupa Birliği, Rum ve Yunan için hiçbir önemi yok. Onlar zaten alabileceklerini almış durumdalar. Onlar aldılar. Artık bundan sonra ne dersen de.
Bildiride kardeşlik ruhuna olan bağlılıklarını bildirmişler. Türk dünyası şartında da belirtildiği üzere Türk devletleri arasındaki birlik ve dayanışmaya zarar vermeyi amaçlayan her türlü girişimin engellenmesi. Bakın, Orta Asya'daki yöneticilere sesleniyorum. Kazaklara, Kırgızlara veya Türkmenlere veya e, Özbeklere seslenmiyorum. Onların yöneticilerine sesleniyorum. Ya siz bir sıfır galiptiniz. Rusya'yı durdurabilecek jeopolitik açısından siz lazımsınız. Çin'in Asya'da yayılmasını önleyecek jeopolitik açıdan siz lazımsınız. Ben size söylüyorum, Kazaklar, Özbekler, Kırgızlar, hadi Türkmenler. Ya siz şu anda önemlisiniz ya. El alemin birine yerine takılıp gitmenin alemi yok. Onlar gelecek size. Petrol için gelecek, mineraller, toprak mineralleri için gelecek. Askeri dengeler için gelecek. Siyasi e, şeyler, görevler için gelecek. Onlar gelecek size. Sizler gitmeyeceksiniz. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Neyse, sonuç itibariyle e, Cumhurbaşkanı zaten şöyle demiş: Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bulunmadığı bir Türk dünyası aile fotoğrafının her zaman eksik kalacağını düşünüyoruz. İnşallah uzak kalmayan bir gelecekte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni teşkilatımıza tam üye olarak kabul edeceğimiz günleri hep birlikte görmeyi ümit ediyorum. Çok doğru bir yaklaşım. Sayın Erdoğan doğru yaklaşmış. Ben yanlışa yanlış, doğruya doğru derim. Güzel de bir cümle. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türklerin tarihinde kurulmuş ilk ada devleti. Hep söyledim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kazakistan içinde bir ileri karakol. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Sizler önemlisiniz ama bu önemi fark etmemiş olacaksınız ki bir takım mali protokoller falan filan için böyle bir davranış. Yani olmuyor. Onu söyleyeyim. Bu ne şiş yapsın ne kebap. Böyle olmaz. Diplomaside olmaz bu. Tercih edeceksiniz. Şişi mi yakacaksın, kebabı mı? Kebap bizsek biz yandık. Hoşça kalın.